Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Etsy'de çok satan ürünleri nasıl bulacağız onu göstereceğim. Şimdi geçelim ekrana. Şimdi arkadaşlar bu videoda kullanacağımız bir tane SEO keyword yazılım var. Hatta şuradan Türkçe. Buradan trend bazı var bir de aylık trendler var. Bu iki şeyleri de inceleyeceğiz. Nasıl ürün? Şu an Kasım'ın 7'si, yani önümüzde ne var? Christmas var. Christmas'ta ne satılır, ne yapılır onları araştıracağız. Şimdi Christmas'a tıkladım burada. The Gift Father diyor, babalar için hediye aratılmış. October'da aratılıyor. Zaten en sona geçen ayın verisi bu. Trend baz var. Aylık trendleri diyorum. Burada aylık trendlerde yine Christmas farklı şey. Christmas Holiday dekor var mesela, tatil dekorları. Şimdi burada girdik. Bu keywordlerden öncelik Christmas'a girdik. Buradaki problem şu. Bu keywordlerde çok rekabet var değil mi? Biz mesela şey diyecek miyiz? Rekabet var satmayalım demeyeceğiz. Christmas ornament, Christmas süslerinde mesela tıkladım. Açtım şimdi. Çok rekabet var. Bunu şimdi şöyle yapacağız. Burada rekabetin az olduğu süs kategorisine bakacağız. Tamam mı? Açılırsa, açıldı. Bakıyoruz bayağı bir burada şey var. Rekabet var. Tamam mı? Ne var? Skandinavya, İsveç, işte Skandinavya sonra diyor. Arama hacmi bu şekilde. Şurada da geçen sene mesela Kasım ayında 4720 arama yaptı. Bakıyorum burada bunlar bayağı bir şey. 1200 makrome. Çok düşük şeylerde. Bizim hem rekabetin az olduğu hem de böyle trendin oluşmadığı keywordleri bulmak. O kategoriyi kapattım. Christmas ornament, Christmas decor dedi. Bir de burada mesela ne bulmuş? Holiday decor bulmuş. Wall art var. Mesela holiday decor'la wall art. Holiday decor diyor. Tatil dekoru. Yani tatil dediğimiz ne oluyor? Christmas tatili. Şimdi holiday decor. Burada bakıyoruz. Çok dediği bir ne var? Holiday home decor. Buradan bakın holiday decoru bulduk. Sonra bak holiday home decoru bulduk. Rekabeti azalta azalta ineceğiz bu şekilde. Bunlarda farklılaşmaya çalışacağız. Birinci yöntem olarak şunu deneyebiliriz, tamam mı? Ben bu kelimeyi buldum. Rekabet çok fazla. Biz burada nasıl farklılaşacağız değil mi? Geldim buraya. Bu kelimeyi yazdım. Aratıyorum. Dekoru.
Burada Etsy'nin paneli yenilendi zaten arkadaşlar. Burada bilgisayardan bakınca, laptop'tan falan bu şekilde. Mesela işte Nutella kavanozu satıyor. Bu Holiday Decor. Thanksgiving. Mesela bu ürün, tamam mı? Bunu inceleyelim. Ne oldu bak? Holiday Decor'u bulduk. Çok rekabet var. Ne yaptık? Neon. Custom Neon lamba bulduk. Değil mi? Popular Now diyor. Tamam mı? Mesela girelim bir. Girdik buna. Popülermiş şu an. Örnek mesela millet ne yapmış? Bakalım. Kumandasıyla falan gönderiyor. Değil mi? Bunlarda şöyle bir avantaj var. Kesim tarzları, işte kare mi olsun, harfleri falan. İşte buraya da yazıyorsunuz. Hangi harfleri istiyorsunuz. Burada yazıyor. Her şeyi açıklamış. Mesela bu ürün. Bu ürünü nasıl bulacağız? Direkt şöyle bir arama yapıyorum. Tamam mı? Ben bunu Google'da aratacağım. Geldim buraya. Buraya tıkladım. Yüklüyorum. Burada arattım. Bakın. Henna Night Neon LED çiçek sepetinde varmış. 1300 lira bilmem. AliExpress'te var değil mi? Bakın. AliExpress'tekine tıkladım. Tedarikçimiz AliExpress olması hiçbir şey değiştirmiyor. Burada, tamam mı? Özel diyor. Merhaba Sunshine bilmem ne diyor. Hello Sunshine yazıyor. Tamam mı? Burada bizim yapmamız gereken şey ne? Bu ürünü bulduk ya, bak mağazanın şeyi burada. Tıkladım mağazaya. Tamam mı? Yapacağımız şey mesela AliExpress'te kimse böyle custom ürün üretiliyor diye düşünmüyor. Bakın gördünüz mü? Burası kuaför diyor, bir şeyler diyor. Bu adam sadece bunu mesela Doktor Henry yazan şeyi satıyor olabilir mi? Olamaz. Demek ki bu adam özel ürettiriyor. Burada da videosu var. Bak, inceliyoruz. Mesela bakın farklı bir ürün bulduk. Bunu da araştırıp bakarız rekabeti az mı çok mu? Neyse, burada yapmamız gereken bu mağaza sahibine mesaj atmak. Tamam. Mesaj atacağız ve diyeceğiz ki buradan mesaj atacağız mağaza sahibine. Biz işte dropshipping yaptığınızı da söyleyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam mı? Diyeceksin ki burada ben böyle böyle şey yapıyorum. Bana farklı görseller gönder. Veyahut işte fiyat sorun ne kadar diye. Fiyatları sorun, kargo süresi ne kadar, bunları sorun tedarikçiye. Belki mesela bazı tedarikçilerin Amerika'da deposu bile olabilir. AliExpress'te satıyor ama veya Hollanda'da. Mesela Hong Kong'da bu. Buradan gönderiyor. Siz konuşursanız AliExpress'teki kişiyle mesela atıyorum 20 günde 4 Ocak'ta tarihinde teslim diyor. Mesela bu Türkiye tarihi şeyinden dolayı olabilir. Türkiye'ye göndermek için. Siz konuşursanız daha az sürede gönderebileceğini taahhüt alabilirsiniz. Burada işte farklı tarzlar var mesela. Bunlarda da şöyle yapabilirsiniz. Farklı içerikleri farklı ürün olarak listelerseniz mesela 10 çeşit ürün oldu burada. Bir ürün bu olabilir. Ne yaptık? Neon LED lamba. 5 dakika içinde bulduk değil mi?
Çok satıyor mu satmıyor mu ona bakacağız. Bakın şimdi 345 kişi 24 saat içinde almış bu ürünü. Yani daha bir araştırma yapmadan direkt satan ürünü bulabildik aslında. Ne yapacağız şimdi? Holiday Decor'dan bulduk. Tamam mı? Holiday Decor'dan bulduk. Şimdi Holiday Decor'dan bulduk değil mi? Ne bulduk? Custom Neon lamba. Tamam mı? Neon. Direkt neon yazdım. Şimdi buradan gideceğiz. Bu eRank. eRank'te açıklamaya belki bırakırım linkini. Şey yapıyorsunuz, burada da araştırma yapıyorsunuz. Bu ücretsiz versiyonu da var. 6 dolarlık olan versiyonunu kullanıyorum. 10 dolar, 30 dolar olanı da var. Ben 6 dolar olanını kullanıyorum. Siz günde çok kelime aratmayacaksınız, çok şey yapmayacaksınız, yeterli bu. Alura kullanabilirsiniz. İşte marmelat falan var. Anahtar kelime ararken çok işime yarıyor ürün bulurken. Bak Neon Light. Gördün mü? Burada mesela rekabet az. Arama hacmine bakıyoruz. 7500, 5000. Bu ne oldu? Biz ne yapacaktık? Christmas'ta çok satan bir ürün bulacaktık. Tamam. Christmas Neon Light yapacağız. Tamam mı şimdi? Onu yaparken Custom Christmas Light'ı yapacağız. Ve sürekli mesela açtığımız mağaza sadece bunun üstüne olacak. Bunun iş üzerine domine etmeye çalışacağız mağazayı. Custom Christmas Light'ı yaptık. Sonrasında bu Christmas geçtikten sonra bunu çevirebiliriz. İşte atıyorum Sevgililer Günü'ne özel Custom Neon Lights diye çevirebiliriz. Ona göre listinglerimizi optimize ederiz. Yeni listinglerimizi o şekilde yapabiliriz. Neon Art var. Baktım çok rekabet var. Gördünüz mü? Rekabetin az oldu ama aramalarda düşük. Şimdi şöyle, burada aramalar düşük. Mesela 245 diyor, tamam mı burada? Geçen ay 1500 araması olmuş. Mesela Neon Genesis neyse artık. Burada mesela rekabet edebilirdiniz. Burada ürün satabilirdiniz. Benim çoğu sattığım ürünler mesela o şekilde. Buradaki herkesin girmeye kaçtığı, işte kullanmaya kaçtığı ürünler. Girip orayı da domine edebiliyorsunuz yeni satıcı olarak. Yani şimdi buraya girip direkt düz Neon Sign veya Neon Signs yazmak biraz garip olabiliyor. Custom Neon. Mesela şu Neon Lights'da rekabet az gibi, tamam mı? Buna tıklayalım hatta bakalım bize başka kelimeler verecek mi? Neon Lights, Neon Lights anime. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Animelerin %90'ı telifli. %100'ü telifli hatta. O yüzden anime ile alakalı bir şey satmak mağazanızı kapattırabilir çok rahat bir şekilde. Denendi, onaylandı bu. Sakın denemeyin. Deneyen de mağazasını kapattırabilir. <laughs> Şimdi başka ne göstereyim? Bu ürüne baktık. Bu ürünün mesela 345 tane satıldı diyor. eRank'in şöyle bir güzelliği var. Size bir tane eklenti veriyor. Bunun kullanımını da göstereyim. Çok basit. Buraya ekliyorsunuz Google eklentiler gibi. Tıkladığımızda listingin Alura'da da var. Mesela Alura'da ücretsiz. Burada detaylı veriyor sadece. Listingin kaç gün önce listelendiğini, işte kaç tane satış yaptığını, her şeyini gösteriyor. O listing bakın. O listing 14.415 tane satış almış. Tamam mı? 14.415 tane satış almış. Günlük de 4.482 kişi görüyormuş listingi. 357 gündür de listing şeyde yaklaşık bir senedir falan yapmış bu ürünü listeleyeli satışla.
Geldik şimdi bakın listing'in kullandığı kelimeler. Şimdi aklımıza şey geliyor. Ha, bu ne kullanmış, onları kullanın. Aynısını kullanmayın. Mesela neon yazmış. Tamam, neon, LED sign, bunları yazmayın. Long tail kelime kullanın. Long tail dediğimde uzun kuyruklu. Yani SEO videoları izlerseniz Etsy ile alakalı gösterir. Ne kadar uzun, detaylı, SEO bilenleriniz de varsa anlar bunu. Ya ayakkabı yazmak var. Bir de Nike kırmızı ayakkabı yazmak var. İşte Nike TN kırmızı ayakkabı, işte Nike Air Force kırmızı ayakkabı yazarsanız, çünkü ben mesela girdim ayakkabı diye aratmıyorum. Nike kırmızı Air Force ayakkabı diye aratıyorum ve benim önüme o çıkmasını istiyorum. O yüzden neon'u yazmayın. Long tail kelime kullanın. Yani işte mesela aesthetic room decor yazmış, tamam mı? Estetik pardon. Estetik room decor yazmış. Bu ne oluyor? Dekor da yazabilirdi. Room decor da yazabilirdi. Yazmamış. Uzatmış. Estetik demiş. Demek ki böyle bir arama şeyi var. Burada mesela alacağımız kelimeler ne olur? Neon sign custom olabilir. Bunu kullanabiliriz. Custom neon sign, bunu da kullanabiliriz mesela. Arama hacimleri yüksek. Rekabetler de oldukça fazla. Mesela neon sign bedroom. Ne oldu? Holiday Decor'dan geldik. Arattık Etsy'de. Ne bulduk? Neon lamba bulduk. Neon sign bedroom oldu. Neon lambayı bulduk. Neon lights diye bulduk kelimeyi. Şimdi ne oldu? Neon sign bedroom. Yani bedroomlar için, yatak odası için neon lamba. Demek ki mesela yatak odası. Şimdi şöyle bir ayrımı yapalım hep beraber. Şimdi Holiday Decor yazdık, tamam mı? Neon Sign Bedroom yazdım. Şimdi long tail'in nasıl işe yarar? Spesifikleştiriyoruz. 52.000 sonuç çıktı, tamam mı? 53.000'e yakın. Şimdi bunu sildim. Neon Sign yazdım. 92.000. Yani 45.000 kişiyi elemiş olduk neredeyse. 40.000 kişiyi elemiş olduk. Bu nedenle bunu ne kadar şey yaparsak, uzatırsak, ne kadar şey yaparsak o kadar sıyrılabiliyoruz. Bu listingde o kadar öne çıkabiliyoruz. SEO dediğimiz şey bundan ibaret. Bir ürün bulduk. Şimdi neon lambayı anlattım burada. Başka videolarda başka ürünleri göstereceğim.